Biz de Osmaniye'den geliyoruz. Ahmet Polat. Bu anı görmek, yani burayı görmek bambaşka bir duygu. Yani başlıyoruz bir evden bir çekirdek gibi ve kocaman bir ağaca dönüşmesini görüyoruz burada. Temaşa ediyoruz. Harbiden Üstad o sıkıntıları çekti ama Allah'a şükür ki bugün görüyoruz binlerce kişi burayı doldurmuş. Ve bu Allah'tan yani insan bir onur, bir şeref veriyor. Harbiden burayı görmek manevi bir duygu harbiden.
Abdülkerim Gök, AK Parti Şanlıurfa Milletvekiliyim. Çok teşekkür ediyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ölümü münasebetiyle ve aynı zamanda yıl dönümü kapsamı içerisinde Şanlıurfa ile örtüşen, Şanlıurfa'nın manevi atmosferi içerisinde gelenekselleşen, her sene Kandil'den bir gün önceki çerçevede yapılan programlar ülkemiz için son derece önemli. Dünyanın birçok yerinden insanları görüyoruz. Ve ben de burada namazımı kıldıktan sonra arkadaşlarla beraber renklere, simalara, dillere bakıyorum.
Mustafa Demir Adıyaman'dan geliyorum. İlk defa geliyorum. Maşallah diyorum, Allah mübarek etsin. Alem İslam'ı böyle daima birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik ruhu içerisinde birbirine sarılan, birbirini seven, birbirine gülen Müslüman kardeşleri duası bütün alem İslam'da birliği, beraberliği görmeyi, bu gibi manzaraları görmeyi Allah nasip etsin diyor.
Ben Adana'dan geldim. Müslüm Mert Fidan benim adım. Urfa'ya geldim ama Mevlüt'e gelmemiştim. Çok güzel. Yani Adana'da böyle şeyler yok. Keşke Adana'da da olsa böyle şeyler.
Ramazan Mercan, Diyarbakır'dan geliyorum. Merkezden kalıyoruz. Merkeze bağlı Alakar'da kalıyoruz. Biz burası Üstad Bediüzzaman'ın vefat günüdür. Bir de Hazreti İbrahim Halilullah'ın da bu gece vefat doğum gecesidir.
Şeref Polat, Osmaniye'de kalıyorum. Buraya geldik Mevlüt nedeniyle. Aynı zamanda Mevlüt nedeniyle buraya geldik. Çok iyi, çok güzel. İnşallah daha neşe neşe böyle mevlütler devam eder inşallah Allah'ın izniyle. Sadece Bismillahirrahmanirrahim manası bir kitap çıktı oluyor. Ama başka bir alim öyle bir kitap çıkartmanın hiç yok bu devre kadar.
Adana'dan geliyorum. Teyzemin oğluyla beraber geldim buraya. Adana'dan Mevlüt için geldim. 10 kişi bir arabayla beraber geldik buradaki bu atmosferi, duyguyu yaşamak için. Çok güzel bir organizasyon. Yani insanlar burada hep birbirine, herkes güler yüzlü, herkes birbiriyle anlayış içerisinde. Yani insan bu ortamı gördükçe yani mutlu oluyor ve kendisi yani Müslümanlığın daha da geliştiğini görüyor yani. Kendine kuvvet buluyor yani kendisinde yani.